Olabilecek her türlü durumun karşısında olduğumuzun tekrardan bilinmesini isteriz. Bu cihetle kimse unutmamalıdır ki Türkiye Cumhuriyeti bir hukuk devletidir ve Galatasaraylılar Hukukçular Derneği olarak hukuki sürecin sonuna kadar takipçisi olacağımızın bilinmesini isteriz. Asıl olan Galatasaray'dır. Teşekkür ederiz.
Evet, tabii sorularımız olacak. İki gün içinde e, başlayacak dediğiniz hukuki süreç.
Evet.
E, nasıl bir yol izleyecek Galatasaray şu anda biliyor musunuz? Yani bir yürütme e, mi aldıracaklar?
Evet. Şimdi e, muhtemelen Sayın Başkan e, tedbir talepli bir e, dava açacak. yirmi üç Nisan'a kadar da tedbir kararı alması gerekiyor. Eğer bu tedbir kararını alamazsa seçim kararı almak zorunda tüzüğümüz gereği. E, yirmi üç Nisan'a kadar bir tedbir kararı alınmazsa seçim kararı alınmak zorunda ve e, yirmi üç Mayıs'a kadar bir seçim yapılması gerekiyor.
Peki tedbir kararı alırsa
Tedbir kararı alırsa görevine devam edecektir.
seçime gitmesi gerekiyor mu yine?
Hayır, e, tedbir kararı alırsa isterse gidebilir tabii ki yine.
Çünkü denetim e, kurulu da ibra olmamıştı.
Evet, yani denetim kurulu da ibra almadı ama yani bir e, mahkemeden alınacak bir tedbir kararıyla birlikte seçime de girebilir. Mahkemenin vereceği karara bağlı bu. Yani mahkemenin ne karar vereceğini bilemiyoruz.
Kayyum söylentileri de var.
Kayyum söylentisi söz konusu değildir. Galatasaray büyük bir camiadır ve e, bu böyle bir camianın kayyuma devreli söz konusu değildir. Seçenek bile değildir. Söz konusu değildir. Teşekkür ederim.
Teşekkürler, sağ olun.
Sağ olun, sağ olun.